Bütün sorunları dile getirerek Diyarbakır'ı yerelde, bölgeselde, ulusalda ve uluslararası düzeyde tüm sorunları dile getirecek potansiyele sahip olduğumu dile getiriyorum. Burada ben parlamentoya gittiğim takdirde İş olanağı yönünden, sağlıktan, eğitimden, ulaşımdan Diyarbakır'ın bütün sorunları gündeme getirecek potansiyele sahip olduğumdan dolayı ben bu işe talibim efendim.
Evet. Tabii oldu ya benim. Yani 150 bin oy efendim alacağınıza efendim inanıyorsunuz.
Kesinlikle alacağım. Kesinlikle iddiam var. Tarihi rekoru kırmak için böyle bir iddia var.
Ya Ziya abi de alaydı. Şimdi abim sen normalde zaten 62 bin oyla sen kazanırsın ya. O kadar fazla alma biraz o oyu biraz diğer partilere bırak. Yani 150 bin oy çok fazla değil mi?
Hayır Abdullah Bey, bakın ben bunun için diyorum biliyor musun? Bölge halkını dikkate alabilmek için benim böyle bir iddiam var. Şimdi bak birçok parti bu bölge insanı dikkate almıyor. Dolayısıyla bu sefer çok farklı, hep bütün partiler için bir sınav olacak. Ve Diyarbakır'da öyle düşünüldüğü gibi vekil çıkaramayacak. Birçok parti için de hep zor, çok zorlu bir sınav olacağını diye düşünüyorum.
Gerçi şey yok efendim, Ömer Torlak abimiz olsaydı o da sorular sorardı. Senin bulunduğun köylerde genelde %70-80 HDP'ye oy veriyor. Peki siz son seçimde hangi partiye oy verdiniz? Feyzi Heri.
Ben kendim bugüne kadar sürekli HDP tabandan geldim. HDP'de çalıştım fakat 2015'ten sonra kendime çalışacağıma karar verdim ve şu anda kendim için çalışıyorum. Diyarbakır için hizmet etmeye karar verdim efendim.
Evet, evet. Sizin pardon, arkadaş diyor ki sizi 150 bin kişi efendim duymuş mu diyor.